Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ders çalışacağız. Şimdi kalemim böyle. Sivaslardan aldım. Şimdi dersimizi yapalım. İşte son cümle buna zaten nereye kadar? 6'dan başlayacağız.
5 dakika sonra kalkacağız. Randevumuz var bizim zaten.
Öf, bekleyin. Hayır. Şimdi neydi? Heh. Evet. Yer altında evleri pek incedir belleri, eğri büğrü yolları. Eğri büğrü yolları A şıkkı. Şimdi arkadaşlar bir yere gitmiştim. Geldim.
Ay ben bu kuaför randevusunu iptal ediyorum. Benim sigortacıma mesaj atıyorum.
Şimdi
Gelsin bir açıklasın sana durumu.
bu A şıkkı.
Zaten ofis hemen şuralarda bir yerde. Kızım iş yeri artık sigortalı kalıyor mu?
2A bizim sınıftı.
Ne bu ya? Ay herhalde kız, saçmalama.
3A olacağız.
Deli deli konuşma, çok önemli bir şey.
2A sınıfı öğrencilerden bir yaptıkları iyilikleri yazıp kutu tutacaktır.
Ne demek ya? Öngörülemeyen bir ayrılık oldu diyelim ki. Allah'ım korusun. Kalbinde bir kırık oluştu. Ruhunda bir hasar oluştu. Beklenmedik bir ghosting çıktı karşına. Yataklara düştün, ağlamaktan serildin. İş göremezlik raporu aldın. Ne yapacaksın hayatım? Sigorta yaptırman lazım.
Bekleyin.
Ama yani sen de ne gittin mesela Metin'den ayrıldın. Hemencecik de kendini topladın. Mis gibi gittin Mustafa'da. Aa! Mustafa'nın bunlarla bir alakası var mı? Tabii. Kızım, sigorta şirketi icrana sevgili diye Mustafa'yı gönderdi.
A şıkkı nehir. Şimdi ay. Arkadaşlar hayat bilgisine kadar yapacağım.
Herhalde devlet şansı sigorta yaptırdı.
Hayat bilgisi az kaldı yani.
Yüksekten primlerini ödedi. Mustafa'yı tahsis ettiler bunu.
Hayat bilgisi geliyor hemen.
Boşa kalmayın diye arabayı acil kapatmak için.
Şu an bu ders matematik matematik.
Bir de ne kadar hızlılar biliyor musun? Tak sabah Mustafa'yı kapattılar.
Ay bu ne? Silgiymiş.
Gerçekten bak.
Yoksa ben yapayım.
Bir de şöyle söyleyeyim sana. Tabii benim yüksek prim ödememle de ilgili olabilir. Mustafa otomatik.
Bir bütünün boyaması mı?
Bak sabah uyanırsın, otomatik günaydın güzelim mesajını atar.
He.
Doğum gününü kutlar, çiçeksiz bırakmaz. Çok önemli. Lütfen bak ben uyarayım. Demek Mustafa'yı şirket gönderdi ha? Ha, ama dediğim gibi bak Mustafa yüksek paket. O yüzden öyle tipi düzgün.
Of ya arkadaşlar.
Sen rahat düşün.
Tamam.
Jale, eskiden sigorta mı vardı be? Ay eskiden love bombing mi vardı? Gaslighting mi vardı eskiden Allah aşkına? Ghosting mi vardı? Biz çok bir memnunuz sanki.
İki yarım arkadaşlar gerçekten.
Benim Nazlı'mı biliyorsun sana. Başına geleni biliyor musun? Bu bir tane adamla çıkıyor. Koluna takıyor sevgili diye bunu. Bunlar haftalarca geziyorlar böyle.
Beş.
Evet. Sigorta mı yaptırmak istiyorsun tatlım benim? Yani açıkçası hiç öyle bir düşüncem yok. Yani Jale öyle dedi, o önerdi size ama ben böyle kötüyü çağrıştırmak istemiyorum ilişkimde. Çok da yanlış anlamayın ama ben de çok dikkatli Ay tatlım, insan başına gelmez zannediyor.
Ben devam edeceğim. Çünkü saniyem yetmiyor. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Yani bitmedi videom ama biraz önceki videoda devam edeceğim.
Sen nedir ama dikkatsiz biri gelir, bam, sevgilin çarpılır.
Ama bunu çözeyim. Zaten çözmüşüm. Neyse.
Kaza, ne yapacaksın? Olmaz mı diyeceksin?
Part 2'de geliyor arkadaşlar.
Ay Allah korusun.
Bay bay.
İşte bizim en çok satan